Bir mesele var, halledeceksiniz. Ne yapıyorsunuz? Gidiyorsunuz, memuru buluyorsunuz. Efendim ben bu dilekçeyi nasıl yazarım diyorsunuz. Gösteriyor size. Uygun bir şekilde yazıyorsunuz. O adamla görüştükten sonra meseleyi oraya döktü, döküyorsunuz. Ardından o dilekçeyi teslim ediyorsunuz. Halloluyor. Mevzuyu çözüyorsunuz. Peki dünya hep sorun. Dünya meseleler yumağı. Nasıl çözelim? Ona gidelim. Allah Azze ve Celle. Nasıl gidelim? Namazla gidelim. Yüreğimde sorun var diyelim. Evde sıkıntı var diyelim. Nafakayı teminde zorlanıyorum Allah'ım diyelim. Bağda bahçede, hayatta sıkıntılar var Allah'ım diyelim. Ama namazla ona gidelim. Deprem geldi. Ardından sel geldi. Yani musibet üzerine Rabbim musibet gönderiyor. Neden? Allah'a dön. Eğer dönmezsen bu belalardan, musibetlerden kurtulamazsın ey kulum diyor. Seni uyarıyorum, seni ikaz ediyorum. Cin suresinde buyuruyor ya, وَمَنْ يُعْرِضْ عَنْ ذِكْرِ رَبِّهِ يَسْلُكُهُ عَذَابًا صَعَدًا. Eğer bir kul Allah'tan yüz çevirdiyse onu gitgide artan bir azabın içine alıyor. وَمَنْ يُعْرِضْ عَنْ ذِكْرِ رَبِّهِ يَسْلُكْهُ عَذَابًا صَعَدًا. Yani on yedinci ayet-i kerime. Uyan diyor bize. Uyanmayacak mısın? Deprem verdim ey İhsan. Seli verdim. Şimdi kuraklık bak. Önünde var. İslam'la uyanmayacak mısın? Ya buneyye ekimis salah. Ne kadar derdin varsa onları bunları değil, onları araya koyarak çözemezsin. Yıkılır bina, devlet. Dünyanın en güçlü devleti olsan yine o devlet insanlarla kaimdir. Ol deyince olduramaz. O sadece Allah'a mahsustur Azze ve Celle. Dünya kadar sorun, bunları ancak o çözer. Ya buneyye ekimis salah. Nasıl huzura git? Namazla git. Ben geldim Allah'ım, kıyamla, rükû ile, secdeyle geldim. Hem de Projeli bir namaz. Akimis salah demek, yani tabiri caizse projeli bir namaz demek. Hani salli deseydi namaz kıl, kılıyorsun. Akimis salah öncesinde bir hazırlık var. Sahabe gibi abdest alırken titriyorsun. Allah Teala'nın huzuruna çıkacaksın. Yüzünün rengi değişiyor. Allahu Ekber dedin, koptun mu dünyadan. Mahşerde Allah Teala'nın huzurunda hesap veriyor gibi namaz kılıyorsun. Ya buneyye ekimis salah. Ona yönel, o çözsün. Meseleleri o halletsin. Namazı ikame et evladım.